Normal şartlarda yirmi dört saat dolmadan görüntüleri izletemem. Yasak.
Ne olur memur bey, ne olur.
Memur bey, geç olabilir. Rica ediyorum. Bakalım görüntülere.
Lütfen.
Ah Cennet, ah, neredesin?
Cennet.
Restoranın sokağı burası. Evet, restoranın sokağı.
Evet, restoranın bulunduğu sokak.
Kızım.
Hadi artık aç şu telefonu Cennet, hadi.
Ne olur kapama. Ne olur kapama. Ne olur, ne olur çaldırmaya devam et. Ne olur.
Alo. Cennet neredesin? Alo.
Selim yardım et. Selim yardım et. Kaçırdılar beni. Neredeyim bilmiyorum. Yardım et.
Cennet ne kaçırılmasından bahsediyorsun sen? Alo Cennet. Alo.
Selim ne olur yardım et. Selim yardım et. Kaçırdılar beni. Yardım et ne olur.
Cennet dur, kapatma. Alo.
Sakın, sakın şansını zorlama. Sakın.
Ya bırak, ne istiyorsun benden ya? Ne istiyorsun? Aha.
Ne olmuş Selim oğlum? Ne olmuş? Ne olmuş? Ne diyor?
Suna abla Cennet'i kaçırmışlar.
Tamam, tamam hanımefendi, sakin olun. Siz oturun, biz elimizden geleni yapacağız, merak etmeyin.
Bulacağız. Tamam, tamam bulacağız Suna abla. Dur dur, sakin ol.
Kim kaçırır el kadar kızı? Kim kaçırmış? Ne olmuş?
Dur Suna abla, dur dur tamam. Dur bulacağız, sakin ol, bulacağız tamam. Bulacağız Suna abla, bulacağız.
Kim kaçırır Cennet'i?
Memur bey. Kaçır, kaçırmışlar, Cennet'i kaçırmışlar. Telefonu kapattı memur bey. Arayalım lütfen. Lütfen. Araba, bu araba kesin bu araba. Arzu Hanım.
Arzu. Arabaya sokuyor.
Arzu Hanım.